Değerli milletvekilim, il başkanım, sayın belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, Ak davanın ak yürekli insanları, Nevşehir'imizden hoş geldiniz, şeref verdiniz. İyi ki geldiniz. Bugün bizim için çok güzel, çok mutlu bir gün. Ben vallahi ifade ediyorum maşallah. Sayın Bakanım, Allah razı olsun. Her zaman sıcak ilginiz, alakanızı bizden hiç eksik etmeniz. Bugün de Nevşehir için tarihi bir gün. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekten bu milletin ve ümmetin lideri olan, bu ülkenin çimentosu olan, harcı olan, gecesini gündüzüne katıp Türkiye'nin her bir karış toprağına gece gündüz çalışan Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Allah razı olsun. Sizlerden, değerli bürokrat arkadaşlarımızdan, değerli Sayın Valim, Ak Teşkilatım, vekilim, belediye başkanlarımdan, il müdürümüzden gerçekten Nevşehir'in özlediği ve beklediği yatırımlara bugün kavuşuyoruz. Çok mutluyuz, çok bahtiyarız. Allah sizden gani gani razı olsun. Cenab-ı Allah iki cihanı sizleri aziz etsin. Bu bizim için çok övünç verici bir yer. Nevşehir, Kapadokya dünyanın tanıdığı, dünyanın bildiği turizmiyle, yeraltı yerüstü zenginlikleriyle, tarımıyla, sanayisiyle ve artık bundan sonra da Sayın Bakanım sizin önderliğinizde inşallah bir spor şehri olacak, bir marka şehri olacak. Uluslararası bütün sporların yapılabildiği ki bu tesislerimizle beraber artık inşallah bir spor şehri, bir marka şehir olacak. Biz başta Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. 3 Kasım bu ülkenin talihinin, kaderinin değiştiği, o karanlığın kaybolduğu, aydınlığın açıldığı bir gündü. Artık Allah'ın izniyle de bütün karanlıklara kapalı, Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, liderliğinde ilk